Efendim bu güzel spor sahamızın, tesisimizin finans kentimize, sitemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
E, Finans Kent'in yönetiminin yaptığımız toplantı neticesinde burada böyle bir ihtiyaç hasıl olduğunu söylemişlerdi. Gelip inceledik, baktık. Biraz bozuk bir yerde ama arkadaşlarımız çok güzel bir yer haline getirmişler. Hem Finans Kent'e hayırlı olsun diyorum, hem bölge halkına hayırlı olsun diyorum. Ekibime de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir tesis çıkmış ortaya.